Merhaba, ben Zeynep. Bu proje atık malzemeleri sanatsal dokunuşlarla hayatımıza güzel şeyler kazandırmayı öğrendim. Ayrıca teknoloji, teknoloji kullanarak farklı sanatsal çalışmalar yapmak ve yeni insanlarla tanışmak eğlenceliydi.
Sanata Dönüşüm projesinden çok keyif aldım. Farklı insanlarla çalıştım. Atık malzemelerle geri dönüşüm yapmayı öğrendim.
Merhaba, ben Erdem. Bu proje, projeyle çalışmak beni çok mutlu etti. E, Teknolojiyi kullanarak sanat, sanatsal tasarımlar yapmak ve farklı insanlarla işbirliği yapmak beni çok eğlendirdi.
Merhaba, ben Esma. Bu projede atık malzemeleri sanatsal dokunuşlarla hayatımıza güzel şeyler kazandırmayı öğrendim. Ayrıca teknolojiyi kullanarak farklı sanatsal çalışmalar yapmak ve yeni insanlarla tanışmak eğlenceliydi.
Merhaba, ben teknolojiyi kullanarak sanatsal tasarımlar yapmaktan ve farklı insanlarla iletişim kurmak çok eğlenceliydi. Ayrıca atık malzemeleri sanatsal dokunuşlar yaparak geri dönüştürdüm. Bu proje bana farklı bakış açısı kattı.
Sanata Dönüşüm projesiyle atık malzemelerden çok güzel, çok farklı şeyler yaptık. Farklı insanlarla işbirliği içinde olmak beni çok mutlu etti.
Merhaba, ben Medine. Bu projede atık malzemeleri sanatsal dokunuşlarla hayatımıza kazandırmayı öğrendim. Ayrıca teknolojiyi kullanarak farklı sanatsal çalışmalar yapmak ve değerlendirmek eğlenceliydi. Farklı insanlarla tanıştım ve işbirliği içinde çalıştım. Çok mutluyum.
Merhaba, ben Alperen. Bu projede teknolojiyi kullanarak sanatsal tasarımlar yapmak, farklı insanlarla tanışmak ve iletişim kurmak e, çok eğlenceliydi. Ayrıca atık malzemeleri başa, boşa harcama, harcamayıp ihtiyacım olan veya olmayan, iyi veya kötü bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve sıkıldığım zamanlar bunun gibi etkinliklerle sıkıntımı gidermeye çalışıyorum.
Farklı insanlarla çalıştığım için mutlu oluyorum. Atık malzemelerle geri dönüşüm yaptık. Bu projede olduğum için mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Mert. Teknolojiyi kullanarak sanatsal tasarımlar yapmak ve farklı insanlar ile iletişim kurmak çok eğlenceliydi. Ayrıca atık malzemeleri sanatsal dokunuşlar yaparak geri dönüştürdüm. Bu proje bana farklı bakış açısı kattı.